Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugün size bağırsak sağlığıyla alakalı şeyler söyleyeceğim. Güzel 5 tane besin önereceğim size. Biliyorum ki bir sürü danışanımızda olduğu gibi sizlerde de kronik kabızlık, bağırsaklarda bir dengesizlikler olabiliyor. Bağırsak sağlığı bizim için çok kıymetli. Çünkü mutluluk hormonu dediğimiz serotoninin %80-90'a yakını bağırsak floranızdan sentezleniyor. O yüzden ikinci beyin bağırsak muhabbeti çok daha revaçta. Ve gitgide de bağırsakların sırrı çözüldüğünde bağırsaklar bizim için ne kadar elzem bir organ olduğunu daha da anlıyoruz. Şimdi bu 5 besini mutlaka hayatınıza sokun ve bağırsak floranızın nasıl değiştiğini gözlemleyin. İlk besinimiz karnabahar turşusu. Hem yüksek bir prebiyotik hem yüksek bir probiyotik besindir. Nedir bu prebiyotik, probiyotik? Hemen bahsedelim. Probiyotik dediğimiz şey aslında vücudunuzda olan bir sürü bakterinin iyi ve sağlıklı bakteri miktarını arttıran bir besin grubudur. Zaten sizin vücudunuzda milyonlarca bakteri var ama bazı bakteriler iyi bakteri, bazı bakteriler kötü bakteri sınıfına giriyor. Eğer bununla bir denge bozukluğu olduğunda, yani bir hastalık, patojen durumu olduğunda kötü bakteri sayınız artmış oluyor. İşte bu çevresel faktörler, stres faktörü, uykusuzluk, paketli gıdalar, işlenmiş gıdalar, bunlar iyi bakteri miktarlarınızı azaltıyor. Kötü bakteri miktarınız arttığında da aslında denge bozulduğu için siz hastalanmış oluyorsunuz. O zaman biz ne kadar probiyotik yani sağlıklı bakteri miktarımızı arttırırsak o kadar bağışıklığımız kuvvetlenir, hastalıklara yakalanma olasılığımız da düşer. Karnabahar turşusu hem prebiyotik hem probiyotik olduğu için bizim için çok yüksek bir avantaj. İkinci besinimiz hiç aklınıza gelmeyen bir besin, mutfaklarınızda çok pişmeyen bir besin, yer elması. Çok kısa bir süre çıkar, özellikle sonbaharda çıkar ama genelde pek mutfaklarda pişmez. Ama inanılmaz sağlıklı bir besindir. Çok yüksek prebiyotik özelliğe sahiptir. Aynı zamanda bizim için çok sağlıklı olan inülin dediğimiz bir madde vardır içerisinde. Lif oranı çok yüksektir. Her kış mutlaka bir kere tencerenizde yer elmasını pişirmenizi tavsiye ederim. Bir diğer madde bizim için kolajen kaynağı olan ilik suları. İlik suları hem glutamin miktarı hem kolajen olduğu için protein miktarı çok çok yüksektir. Aynı zamanda bağırsak hastalıklarında, mide hastalıklarında biliyoruz ki inflamasyon kadar mukozada da bir zarar, iltihaplanma da hakim. O yüzden mukozanın yararlanılması için bizde ve tekrardan o düzenin çoğalması için mukozayı tedavi edecek proteinlere, aminoasitlere ihtiyacımız var. Bu ilik suları hem protein miktarı çok yüksek olduğu için hem de kolajen peptit miktarları yüksek olduğu için hücre onarımını çok hızlı bir şekilde yükseltiyor. O yüzden inflamasyon olan bir midede, bağırsaklarda iltihaplanmayı azalttığı gibi tekrardan orayı onarma miktarını da hızlandırmış oluyor. Bir diğer, yani dördüncü size önereceğim kombinasyon ise kefir artı keten tohumu.
Çok faydasını göreceksiniz. Kefir gerçekten de hem probiyotik anlamda çok yüksek bir etkisi var. Çok güzel bir fermente gıda bizim için. Çok çok sağlıklı bir gıda. Gaz, şişkinlik gibi semptomları da diğer süt ürünlerine nazaran hiç yapmadığı gibi o probiyotik aslında vücudunuzdaki sağlıklı bakteri miktarlarını çok güzel arttırıyor. Keten tohumu dediğimiz şey, biz bunu Crohn hastaları, ülseratif kolit, İBS hastalıklarda da çok fazla vermeye çalışıyoruz. Keten tohumu dediğimiz şey omega 3 yağ asitini çok yüksek bir şekilde elde ettiğiniz bir yağlı tohum grubuna giriyor aslında. Omega 3 demek bizim için onarım demek. Yani demin kolajen ağırlıklı ilik suyunda da bunu bahsetmeye çalıştım. Yani burada bir inflamasyonu azaltırken bir yandan da bir şeyleri onarmak gerekiyor bağırsaklarda, bağırsak hastalıklarında ya da iltihaplanmalarda. O yüzden de keten tohumunu özellikle dövülmüş bir şekilde, bu çok önemli. Çünkü uçları sivri olduğunda düzenli kullandığınızda bağırsaklarda iritasyon ve kanamaya sebebiyet verebiliyor. O yüzden dövülmüş keten tohumu ve bir kefir, bunu günlük düzenli bir şekilde ara öğünlerinize koyarsanız bu bağırsak floranızı çok güzel temizleyecektir. Çok daha gaz, şişkinlik sıkıntılarınızı azaltacak bir yöntem olacaktır sizin için. Beşinci saymam gereken şey ise bir meyve grubundan geliyor. Ayva. Biz ayvayı yine Crohn hastalıklarında, ülseratif kolit gibi hastalıklarda ikinci aşamada açıyoruz. Çünkü diğer meyve ve sebzeler dokunurken ayva mukoza yapısından dolayı çok güzel sindirime iyi geliyor. Hem güçlü bir antioksidan almış oluyorsunuz, hem özellikle bağırsakları hasta olanlarda çok çiğ sebze meyve yasaktır ya da iritasyon olanlarda gaz şişkinlik miktarını çok arttırır ama ayva bu gruba girmiyor. O yüzden de ayvayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. O zaman saydığımızda bu 5 besin bizim bağırsak floramızı inanılmaz derecede onaracak, kuvvetlendirecek, gaz, şişkinlik, ağrı, kramp, ishal, kabızlık dengesizliğinizi tamamen sıfırlayacak yöntemlerden biridir. Eğer bu tarifleri yapıp yorumlara yazarsanız çok mutlu oluruz. Eğer bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız da kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapmanız bizi çok mutlu eder.